Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'ın Tanju Özcan hakkında verilen kararla ilgili şöyle bir yaklaşımı var. Farklı bir yaklaşım. Diyor ki kim Suriyeli derse gidiyor. Şimdi sıra Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı'na geldi diyor. Tezinde CHP lideri Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun parti içi muhalefete muhalefet ettiği iddiasına dayandırıyor bu tezini. Şimdi sizin de son dönemde Cumhurbaşkanlığı adaylığına dair sözleriniz de var. Onu ilerleyen dakikalarda konuşacağız ama biraz daha kapsamlı değerlendireceğiz. Ümit Özdağ size göre haklı olabilir mi? Nihayetinde soru gelsin. Lütfü Savaş CHP'den ihraç edilebilir mi?
İhraç edilecek bir şey yapmadık. İhraç edilecek pozisyonda olsak biz vedalaşmayı biliriz ama şu ana kadar partimizi zora düşürecek hiçbir şey yapmadık. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu bu kurucu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kurucu partisinde de olmaktan mutluyuz. Bu otobüs konusu, işte su fiyatları, bilmem nikah ücretleri konusunda aynı fikirde olmak zorunda değiliz. Ben biraz daha olaya insani ve yumuşak bir şekilde geçiş olarak bakıyorum. Yani Suriye'ye göndereceksek bir altyapıyı yapıp ona göre göndermek lazım. Ama oldu bittiyle insanları gönderirseniz savaşın ortasına atıp can kayıplarını arttırabilirsiniz. O zaman da bizim yapmış olduğumuz iş gerçekten de üzücü bir tabloyla sonuçlanabilir. Bu nedenle bence altyapıyı yapıp barış ortamını sağlayıp özellikle ekonomik gerçekleri de ortaya koyup oradaki altyapıyı da geliştirerek insanlar gittiğinde rahat rahat eğitimini alsın, sağlık giderlerini, barınma, çalışma şartlarını, yol güzergahlarını yaparak göndermek lazım. Öbür türlü siz bir şeyi düzeltirken birçok şeyi de keşmekeş hale getirip birçok insanı zorluklarla karşı karşıya bırakabilirsiniz.
Peki sorumuzun kaynağı olan olayla ilgili Sayın Özdağ'ın CHP içinde Sayın Kılıçdaroğlu'nun muhalefete muhalefet değerlendirmesini nasıl okuyorsunuz?
Ya şöyle, biz zaten olay Cumhurbaşkanlığı konusuysa ben 40 yaşını geçmiş üniversite mezunu, doçent kimliğiyle birçok kuruluşa imza atmış. 3 dönemde de belediye başkanıyım. Hem de en önemli coğrafyada en önemli görevdeyim. Buradaki iddiamız şu ki biz Sayın Genel Başkanımız adaysa tabii yanındayız ve arkasındayız. Birlikte çalışacağız ama aday değilse adaylar sıralamasında benim de adım olursa mutlu olurum dedim. Çünkü Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurmuş olduğu Cumhuriyet'in en önemli makamıdır, onun makamıdır.
Peki.
Biz o makamı seviyoruz, sayıyoruz ve o makamın layıkıyla temsil edilmesine yanayız.